Ay yıldızlı bayrak dalgalanırken bu toprağın sesi sesimiz bizim.
Efendim, toprağın ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Çünkü bütün ürünler topraktan çıkıyor. Toprak olmazsa olmaz. Bütün tarım sistemi toprakla başlıyor sevgili seyirciler.
Kanımız toprağa sevdalanırken bu toprağın sesi bizim sesimiz.
Biz tarımcılar tarımı tohumla başladık. Çok mantıklıdır. Ama ama tohum toprakla buluştuktan sonra ürün veriyor. Ziraat mühendisleri e, ürünü getirip bize teslim ediyor. Biz bunda işte makarna yapıyoruz. Mesela buğdaydan makarna yapıyoruz. E, efendim taze fasulyeden konserve yapıyoruz. Domatesten salça yapıyoruz. Gıda güvenliği sorumlu olan da ziraat mühendisleri.
Bu toprağın sesi bizim sesimiz. Bu toprağın sesi bizim sesimiz.